Tanışmamızın şerefine.
Şerefe ama şey, futbolcular içki içer mi?
Hem de nasıl sonuna kadar.
Öyleyse ben de futbolcuyum, ben de içerim.
Yatakta da sahadaki gibi fırtınasın.
Fırtınayımdır. Ben Paris'teyken bir eserdim, ü mevsimler değişirdi. <laughs> Kim o ya?
Çalışından anlarım, kocam olacak.
Eyvah, basıldık.
Önemli değil.
Önemli değil mi?
Hayatımın baharı sana çiçek getirdim.
Sen zarif bir erkeksin Selamicim, teşekkür ederim.
Aşkta kazanan kumarda kaybeder derler. Ama ben ikisinde de kazanıyorum.
Senin başında talih kuşu var sevgilim.
Talih kuşu değil, boynuz.
Bu gece pokerde tam altmış sekiz bin lira kazandım.
Benim akıllı kocacığım. Bak sana güzel bir sürprizim var.
Öyle mi?
Eyvah, cinayet çıkacak.
Bugün iki golümüzü atan kahraman.
Aa, hayrola kahramanımız bu kılıkta ha?
Antrenman yapıyorduk da. <laughs> Büyük futbolcu olmak kolay değil. Hep çalışacaksın. Dur durak yok. Nerede olursa olsun hep idman.
Öyleyse iyi çalışmalar. Ee, sen de Aysel'cim kahramanımıza iyi bak. Başarılar, ayağınıza kuvvet.
Belime kuvvet. <laughs>
Alo, buyurun.
Sait hala gelmedi mi? Peki nerede bu adam? Beni niye aramıyor?
E, gelmedi ki arasın. Aysel adında bir hanım da üç kere aramıştır.
Ne? Aysel mi?
Bu çay iyi demlenmemiş, sakıncalı.
Affedersin sevgilim, bir daha dikkat ederim.
Kocanın çalışı mı?
Hayır sevgilim, bir dakika.
Hayrola? Sait!
Oo, sevgili nişanlım, nasılsın?
Hmm. Ne arıyorsun burada?
Ben mi? Şey, sahi ne arıyorum ben?
Saçmalama! Doymadın değil mi rezil kadın? Sen nasıl el alemin nişanlısını ayartırsın?
Ay bana mı?
Yok, aynadaki resmine! Ne? Bana! Sana! Sana gösteririm ben sana! Seni terbiyesiz kadın seni!
Sayın seyirciler, burası İspanyol Aysel Spor Sarayı. Karşınızda Sait Güvenç. Kerkene Sevim güreşe hızlı girdi. Ani bir kafa kolla İspanyol Aysel'i altına aldı. Eziyor. Eziyor. Bayağı iyi eziyor. Beklenmedik bir sürpriz. İspanyol Aysel kol bastığıyla döndü. Kerkene Sevim'i altına aldı. Altında. Başarılı bir güreş çıkarıyorlar. Şimdi kündeliyor. Tartıyor. Tartıyor. Güreş çok heyecanlı gidiyor. Aa, İspanyol Aysel bir kıç attı. İspanyol'un kıçı müthiş. Bir yiyen pişman, bir yemeye. Allah Allah! Güreşte yeni bir oyun. Evet, bakışıyorlar. Saldıracaklar. Durmazlar zaten.
Eşek! Eşşoğlu eşek!
Terbiyesiz bir takım laflar duyuyorum.
Al bakalım!
Şimdi güreşi bırakıp boksa başladılar. Sevim'in sağı müthişti. Bir tane de Aysel'den karşılıklı vuruyorlar. Evet. Allah! Gırtlak gırtlağa geldiler. Karaciğerini yokladı. Sayın seyirciler, durum kötü. Bu iş karakolda biter. Evet. Aa. Boksta yeni kurallar. Biraz tuhaf ama karı karıyı ısırıyor ya. Isıra dursun ya. Ben de antrenmana gidiyorum.
Sait! Saitçim, şekerim, ben geldim.
Hocam biraz cross yapayım mı?
Başla!
E, Sait, dur bir dakika. E, bana kızgınsın biliyorum. Ben Aysel meselesini çoktan unuttum. Özür dilerim senden Saitçim. Artık tek futbolcum sensin. Söz veriyorum. Bir daha ne deplasmana giderim, ne de bir başka yere. Neden konuşmuyorsun? Seni seviyorum dedim. İstediğin gün evlenmeye hazırım. Seni seviyorum Sait. Ay, of! Sait! Ay, Sait! Bir şey söyle Sait. Bütün aile seni bekliyor. Nikah için yeniden gün aldık. Perşembe saat dörtte nikahımız var.
Hayır sevgilim. Gerçek bir futbolcu olmadan evlenmek istemiyorum.
Sait!
on sekiz numarayla seyredeceğiniz Sait maçtan önce yapılan röportajlarda e, gol krallığında ben de varım dedi. on sekiz numara, lütfen bu oyuncuya dikkat ediniz. on sekiz numara, bir tarafta Duvar Ahmet, bir tarafta Sait. Seyirciler Sait'i çağırıyorlar. Sait biliyorsunuz geçen haftaki maçta Cimbomlara son altı dakikada iki gol atarak takımına şampiyonluk yolunu açmıştı. Bu maçta Kanaryaların berabere kalması halinde Kanaryalar şampiyon olacaklar. Eğer e, Sait'in takımı galip gelirse Kartallar şampiyon olacaklar. Sait altı gol atarsa gol kralı olacak. Bu inanılır gibi bir şey değil. Fakat Sait çok ümitli olduğunu belirtti röportajlarında. Maçın son hazırlıkları tamamlanıyor. Hakem orta noktaya koydu düdüğü. sıfır sıfırdan başladı. Kartallar ilk akını hemen düzenlediler. Necdet'ten gelen bir top, Necdet'in pası Adem'den dönüyor. Sait yakaladı topu. İlerliyor. Karşısında Duvar Ahmet. Duvar Ahmet'e çalım atacak. Bacak arası yaptı. Gole gidiyor Sait. Sait bomboş, gol! Gol! İlk dakika. İlk dakika. Sait sevinç içerisinde. Kartalların tribününde sevinç var. Duvar Ahmet elini yerlere vuruyor. Aman! Aman, bu beklenmedik bir sonuç. İlk dakikada Rauş çok sinirli. Şimdi Kanaryalar hemen oyunu başlattılar. Önder'den geriye Cem'e doğru bir pas. Cem aldı verdi Müjdat'a. Müjdat e, sol tarafta tekrar Cem'e verdi. Cem'in ileriye doğru bir pasında Kartallar kaptılar. Kartallar kaptılar. Sait'e güveniyorlar. Kartallar kaptı, bu giden Küçük Haluk. Ortaladı. Sait kafayla zıpladı. Gol! Gol! Yine Sait! Yine Sait! Fenerbahçe'nin yedeklerinin ve teknik adamlarının oturduğu kulübede ölüm sessizliği var. Olmaz. İki dakikada iki korkunç Sait. Şimdi Küçük Haluk yeniden oyuna başlattı ve ilerliyor sol açık yerinden. Verdi ileriye doğru, ortalandı. Top Necdet'e doğru giderken Necdet düştü ve bir korner. Ve bir korner kazandı. Kara Kartallar. Kartallar bir korner kazandılar. Korneri Necdet atıyor, ortaladı. Sait zıpladı, gol! Gol!
Gol! İnanılır gibi değil. Sait'ten üç gol ve maçın ilk devresi bu sonuçla bitti. Kara Kartallar üç sıfır galipler Kanaryalar karşısında. Sait inanılmayacak işi yaptı. Tribünler de birbirine girdi bu arada. Bilhassa Kanaryalar tribünde olaylar var. Güvenlik kuvvetleri olaylara el koyuyor. Kanaryalar çok sinirli. İkinci devre başladı Kanaryalardan Onur. O Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Sait'e karşı. Sait topu çaldı. Sait topu çaldı. Çalımını bastı. Çalımını bastı, gidiyor ileriye doğru. Duvar Ahmet sakatlandı. Duvar Ahmet sakatlandı. Sait de topu bıraktı. Şimdi Hasan da Hasan Ali Kemal'e verdi.
Çok fena ayağım. Oh.
Ne oldu hocam?
Kötü sakatlandım.
Gayret et hocam.
Ben de pil bitti. Sen devam et.
Kaptılar Kara Kartallar, ortaladı Necdet. Sait zıpladı, gol! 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 Sait, yine Sait. Dördüncü golü attı. Kartallar dört sıfır galip. Duvar Ahmet sahayı terk ediyor. Sait dördüncü golünü attı. Kara Kartallar Kanaryalar karşısında dört sıfır galip oynuyorlar. Yine sağdan bir orta. Sait müthiş bir gole. Beşinci gol. Beşinci gol Sait'ten. Eğer Sait bir gol daha atarsa hem Kara Kartallar şampiyon olacak hem de Sait gol kralı olacak. İşte küçük Haluk'un maruz kaldığı bir faul. Hakem bir faul gösteriyor. Orada bir faul gösteriyor. Sait atacak. Sait atacak sağ tarafta. Sait atacak. Sait'i e, teşcih ediyor taraftarları. Sait hazırlandı. Ortasını yaptı. Sait de Sait çal kaptı ve altıncı golü attı. Sait kaptı ve altıncı golü attı. altı sıfır galip Kara Kartallar. Kartallar Kanaryalar karşısında altı sıfır galipler. Böylece şampiyonluğunu ilan ediyor Sait Kartalların. Kanaryalar hem şampiyonluğu kaçırdılar hem de Sait gol kralı oldu. Bu büyük maçı kazanan Sait sahadan rahat bir şekilde çıkıyor.
Hocam seni yalnız mı bıraktılar?
Boş ver. Seni kutlarım. Doğrusu çok iyi bir futbolcu oldun.
Senden öğrendiklerimle başardım. Hadi seni bir hastaneye götüreyim.
Gitsem ne yazar? Bizden geçmiş artık. Futbolcunun eskisi bir boka yaramaz. Artık antrenmana bile gelme. Jübileni hazırla dediler.
Senden daha çok öğreneceklerimiz var bizim. Bundan sonra futbolun itliğini değil, nasıl oynandığını öğreteceksin.
Kime?
Bana, hepimize, gençlere. Ben sana borçluyum. Hadi, eski öğrencini kırma. Gene hocam olmanı rica ediyorum. Tamam mı hocam?
Git. Git lan. Ağlatacaksın beni.
Hmm, aslan sevgilim benim! Nihayet futbolculuğunu ispatladın.
Öyle mi?
<laughs> Babam şerefine bu gece bir davet veriyor.
Sana bir borcum vardı.
Salak! Kendini bir halt sanıyorsun değil mi? Salaksın, salak, salak! Salaksın, salak, salak, salak! Ellerine sağlık sevgilim.
Hadi bakalım depoya.
Aa!
Kocanı bekletme de boynuzu uzamasın.
Sait, delirdin mi sen?
Tam tersi, akıllandım.